Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bu geceki e, son maç olabilecek Milwaukee Bucks Phoenix Suns maçının yorumlarını ve tahminlerini de bulunacağım. Size onları değerlendireceğim, onları vereceğim. Tabii ki ilk önce bu akşamki maça geçmeden önce durum üç ikiye geldi. Son maçta Milwaukee kazanmayı başardı enteresan bir şekilde. Ee, ve durum üç ikiye geldi. Milwaukee'de maç oynanacak bu akşam. Yani Milwaukee bu maçı da kazanırsa kendi evinde dört iki şampiyonluğunu ilan etmiş olacak ve son maç bu, bu yılki N B A sezonun son maçı da olabilir. O yüzden biraz daha detaylıca inceleyeceğim. Bir önceki maçta Milwaukee ile Phoenix, Phoenix'in sahasında oynanan Phoenix ile Milwaukee maçında ben Phoenix'in kazanacağını demiştim, üç ikiye getireceğini. Ama son topu atamayınca Devin Booker tabii ki e, enteresan bir şekilde Milwaukee maçı almış oldu, kazanmış oldu, üç ikiye getirdi ve büyük bir şans önlerine çıkmış oldu şampiyon olmak için. Tabii ki Devin Booker'ın fazla sayı atacağını size önermiştim ve Khris Middleton'ın onunla gelmiş oldu bu ikili. Bu ikili oynamışsanız kazanmışsınızdır. Ee, Chris Paul'la Antetokounmpo'nun da fazla sayı atacağını söylemiştim. Chris Paul yirmi bir sayıda kaldı. Antetokounmpo da daha az sayı attı. otuz üç sayının üstüne çıkamadı. Ama yine de etkisini yaptı. yirmi altı sayı falan atarak yine de etkili bir şekilde oynadı ve takımına galibiyeti kazandırmak için uğraş verdi. Şimdi geçelim, e, bu maçta, yani geçen maçta nasıl, e, neler oldu biraz onu değerlendireceğim size. Ona göre bu maça da döneceğiz. Tabii ki benim düşünceme göre geçen maçta Phoenix favoriydi. Phoenix'in kazanması gerekiyordu. Zaten ilk çeyrekte bir on altı sayı farkla yendiler. otuz yediye yirmi bir. İkinci çeyrekte, e, durumu beraberliğe neredeyse getirdi ama yine öndeydiler. E, Phoenix, e, üçüncü çeyrekte de biraz önde kaldılar. Sonra yavaş yavaş, e, Phoenix'in oyunun düşmesiyle birlikte, Khris Middleton'ın oyunu yükseltmesiyle birlikte, Jrue Holiday'in etkisiyle birlikte tabii ki, e, Antetokounmpo'nun da orta bir şekilde dinlendirilerek oyna-, oyna-, oynamasına rağmen Brook Lopez'in de girince etkili oyunuyla birlikte maçı çevirmeyi başardılar. Ama yine de son topa yüz yirmiye yüz on dokuz, e, giderken maç, yani son topta Devin Booker, e, hata yaptı ama tabii ki Jrue Holiday de uyanıklığını gösterip topu çalmayı başardı ve Giannis Antetokounmpo'ya pası verip smaç atmasını ve oradan maçı kazandırmayı başardılar. Yani tabii ki iki üç sayı farkla, yani son anda yine maçı kazanmış oldular. Böyle bir değerlendirme yaptığımızda yani, e, genelde ilk maçı on E, sayının üzerinde Phoenix kazanmıştı. İkinci maçı da on sayı farkla Phoenix kazanmıştı. Üçüncü maçta yirmi sayı farkla e, net bir şekilde Milwaukee kendi evinde maçı almıştı. Ama dördüncü maçta zorlandılar. Çoğu zaman Phoenix öndeydi. Böyle son iki dakikadaki Khris Middleton'ın olağanüstü oyunuyla etkisiyle maçı çevirip kazanmayı başarmışlardı. Ve geldik beşinci maça. beşinci maçta da aynı şekilde baştan Phoenix hızlı girdi maça. Öndeydi. Önde devam ettiler. Sonradan yavaş yavaş yine Jrue Holiday'in etkili defans oyunuyla birlikte Khris Middleton'ın ve Giannis'in tabii ki hücumdaki destekleriyle ve defanstaki Giannis'in etkisiyle birlikte maçı çevirmeye ve iki sayı üç sayı farkla kazanmayı başardılar. Yani üç galibiyet aldılar. üçünün ikisini son toplarla aldılar. Zar zor aldılar. Bundan yola çıkarak bu akşamki olacak olan maçı değerlendireceğiz. Bu akşamki maç için tabii ki Phoenix'in artık geri dönüşü yok. Ya kazanmaları gerekiyor ya da şampiyonluğu unutmaları gerekiyor. Şans kapıya gelmişken, tarihinde ilk kez şampiyon olma imkanları varken bunu kaçıracaklarını pek düşünmüyorum. Ne varsa ellerinden gelen ne varsa her şeyi etkili bir şekilde, gerekirse kırk sekiz dakika sahada kalıp Devin Booker, Chris Paul yine bir kırk dakika ve fazla, belki kırk sekiz dakikada oynayabilir. Chris Paul'un da etkili bir oyunuyla, çünkü Chris Paul etkili bir şekilde oynadığı zaman DeAndre Ayton'u da oynatıyor. Son maçta da gördüğümüz gibi beşinci maçta Chris Paul etkili bir şekilde oynadı. İyi asistler de yaptı. DeAndre Ayton da bu şekilde yirmi sayı civarlarına çıkmış oldu. Üstlerine çıkmış oldu. Aynı şekilde Chris Paul da. Ama tabii ki şans eseri yine de maçı kaybetmiş oldular. Bu maçta son maç, son şans artık olacağı için ve bu maçı kazanmaları halinde hem psikolojik hem kendi evlerinde yedinci maç olacağı için neyi, neyi varsa neyi yoksa Phoenix'in ortaya koyacağını düşünüyorum. Tabii ki karşılarında çok etkili ve e, yüksek güçlü, fiziksel daha güçlü oyuncular var. Onlara ne kadar dayanabilecekler onu da göreceğiz. Tabii ki Giannis Antetokounmpo, Khris Middleton, Jrue Holiday üçlüsü etkili oynayacaklardır. Onlar da elli yıldan beri şampiyon olamıyor. Şampiyonluk kazanmak isteyeceklerdir. Çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Seyretmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, düşünüyordum e, son çeyrekte bir canlı yayın açmayı ama bak bakacağız, imkanlara göre açabilirsek açacağız. Yani son çeyrek için bir on dakikalık canlı yayın açmayı düşünüyorum. Eğer e, izliyorsanız maçı katılabilirsiniz arkadaşlar. Hem maçı yorumlayacağız, hem durumu yorumlayacağız, hem eğlenceli bir şampiyonluk hikayesi yazmaya çalışacağız. Tabii ki onu yapabilirsem deneyeceğim. Size şimdiden söylüyorum. E, tahminime gelince bu akşamki maçta Şampiyonluk gelmeyecek diyorum. Güzel orandan size öneriyorum. Milwaukee ile Phoenix maçında Phoenix kazanacak. Zor da olsa, çok zor da olsa Phoenix kazanıp maçı yedinci yedinci maça itecektir. Kendi evlerine getirecektir. Tabii ki bunun olması için Devin Booker'dan, Chris Paul'dan ve DeAndre Ayton'dan olağanüstü bir oyun oynamaları gerekiyor. Ve diğer oyuncular da Cameron Johnson, Cameron Payne, bir de Mikal Bridges'in etkili bir şekilde oynaması gerekiyor. Hem defansif hem ofansif olarak üçlüklere daha fazla yönelmeleri gerekiyor. Çünkü üçlüklerden son maçlarda eksik e, oluyorlar. O yüzden de yeniliyorlar. Yani üçlük denemeleri çok az. Bu maçta daha fazla deneyeceklerdir diye düşünüyorum. Daha fazla şans da bulurlarsa atacaklardır. O yüzden üçlüklerle birlikte bu maçı Phoenix'in kazanmasını bekliyorum ve seri üç üçe gelsin ki yedinci maçı da izleyelim. Çok daha iyi bir şekilde güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii ki iki elli gibi güzel bir oranı var arkadaşlar. Size öncelikli olarak Phoenix'in galibiyetini almanızı öneriyorum. iki elli gibi güzel orandan tabii ki tek maç olarak bunu alıp e, bu şans gelirse ellerine tabii ki kullanacaklardır. Ve iki elli orandan da güzel para kazanma şansınız var arkadaşlar. İlk olarak bunu denemenizi öneriyorum. İkinci olarak tabii ki burada e, Khris Middleton'ın yine etkili oynayacağını düşünüyorum. yirmi beş sayı üstünde atmasını bekliyorum. Aynı şekilde Devin Booker'ın da otuz bir sayı üstünde atmasını bekliyorum. İlk ikili olarak size önereceğim şey bu. Khris Middleton'ın yirmi beş sayı üstü, Devin Booker'ın otuz bir sayı üstü. Bu ikiliyi üç yaklaşık yine üç orandan kullanabilirsiniz. İkinci ikilimiz de Giannis Antetokounmpo'nun otuz iki sayı üstünde atması. Kendi evindeki bu maçı tabii ki etkili oynayacaktır ve otuz kırk sayılara da çıkma durumu var Giannis Antetokounmpo'nun. O da otuz iki sayının üstünde atacaktır diye düşünüyorum bu maçta. Ve Chris Paul da artık tabii ki son şansları olduğu için bu maçta ondan da fazla sayı bekliyorum. Bir yirmi iki sayı üstünde atmasını bekliyorum arkadaşlar. Chris Paul da yirmi iki otuz sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum bu maçta. Çünkü başka çareleri zaten yok. Burada ekstra olarak daha bir ikili önereceğim size. Tabii ki DeAndre Ayton'un on altı sayı üstünde atması. DeAndre Ayton dediğim gibi Chris Paul iyi oynadığı zaman, asistler yaptığı zaman, oyunu açabildiği zaman DeAndre Ayton da fazla sayılar atabiliyor. Ondan da fazla sayı bekliyorum yirmi civarlarında bu maçta. O yüzden onun da on altı sayı üstünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve diğer tarafta da Brook Lopez. Yani Giannis'in dinlendirildiği zamanlarda Brook Lopez genelde oyuna giriyor ama etkili bir şekilde ortada e, DeAndre Ayton'un yedeği olmadığı için etkili bir şekilde sayılar bulabiliyor center'dan, yani pot altından. O yüzden e, Brook Lopez'in de on bir sayı üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. İsterseniz onu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak da size öneriyorum. Bu maçta üçlü, dörtlü oyuncu yüz baremlerinde de yapabilirsiniz. O şekilde daha iyi bir şekilde kazanmış olursunuz. Daha iyi bir şekilde daha yüksek oranlarda tutturabilirsiniz. İlk üçlük olarak size önereceğim şey Devin Booker'ın otuz bir sayıda üstünde atmasını, Khris Middleton'ın yirmi beş sayı üstünde atmasını ve Chris Paul'un yirmi iki sayının üstünde atmasını. Bu üçlüyü de deneyip beş orandan iyi bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşamki önerilerim bu kadardı. Yine tekrarlıyorum. Bu akşam ben Milwaukee'nin daha önde olduğunu düşünüyorum. Ne yapıp ne edip bu maçı kazanıp yedinci maça iteceklerdir diye düşünüyorum. Çok daha etkili oynayacaklarını düşünüyorum. Tabii ki e, Giannis'i biraz durdurmaları lazım. Khris Middleton'ı biraz durdurmaları lazım. Jrue Holiday'i de e, biraz etkisini azaltmaları lazım. Bunu yapabilirlerse, ki yapma şansları var, bu maçı kazanacaklardır. iki elli orandan güzel bir şekilde Phoenix'in galibiyetini alabilirsiniz. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin arkadaşlar. Bu sezon bitse de N B A'de önümüzdeki sezonda da hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Euroleague'de de devam edeceğiz. Tabii ki futbol tahminlerimiz de olacak. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de size kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese bol şanslar, iyi akşamlar, iyi seyirler. Dediğim gibi imkanım olursa son çeyrekte bir canlı yayın açmaya çalışacağım. Katılırsanız sevinirim. Hep beraber yorumlarız, dinleriz ve eğlenceli bir maç sonu izleriz umarım. İyi akşamlar, bol şanslar.